Önce sağlıktan sevgiler efendim. Bugün yine birbirinden kıymetli konuklarla ve çok önemli konularla karşınızdayız. Konuğum Doktor Sayın Ertan Cevizci hocamız. Kendisi biliyorsunuz hem iç hastalıkları uzmanı hem de fitoterapi uzmanı. Bugün son derece önemli bir şey konuşacağız. Yani hep konuştuğumuz konular önemli ama buna daha bir dikkat kesilmekte fayda var. Bugün kadınların korkulu rüyası meme kanserini konuşacağız ve meme kanserinde fitoterapinin, yani bitkilerle tedavinin rolünü konuşacağız. Uzun bir aradan sonra sizi görmek beni çok mutlu etti.
Benim için de öyle.
Davetimi kırmayıp geldiğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Şimdi en çok rastlanan <clears throat> kanser türlerinden bir tanesi herhalde meme kanseri hocam, kadınlarda da.
Evet, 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 evet.
Bu oranlar nelerdir? Bu yükselişin sebebi nelerdir?
Şimdi söylediğiniz gibi hem dünyada hem ülkemizde kadınların korkulu kabusu meme tümörü. Birinci sırada. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre yaklaşık bir yıl içindeki kanser sayısı 20 milyon tüm dünyada. 20 milyon yeni tanı var ve bunun yaklaşık %12'si meme tümörü.
Hı hı.
Yani her yıl dünyada birinci sıraya yerleşti. Hem dünyada hem ülkemizde kadınlarda en fazla görülen kanser türü meme kanseri.
İnanılmaz bir şey.
2,4 milyon yeni meme tümörü tanısı konuyor. Ölüm oranı da 700 bin civarında da ölüm oluyor. Görülme sıklığında birinci sırada ama ölüm sıralamasında birinci sırada akciğer var. Meme tümöründen ölüm 5. sırada ve 700 bin dünya vatandaşı meme tümöründen hayatını kaybediyor. Ülkemizde de birinci sırada. Her yıl yaklaşık 18 ile 20 bin arasında yeni tanı konuyor kadınlarımıza. Birazdan söyleyeceğim gibi bir takım uyarılarımız olacak, önerilerimiz olacak. Nelere dikkat etmeleri gerektiği, yaşa bakılmaksızın kendi kendine meme muayenesinin ne kadar önemli olduğundan bahsedeceğiz. Lütfen çok iyi dinlesinler. Ve en önemlisi ne kadar erken yakalanırsa yaşam süresi ve kalitesi o kadar da iyi oluyor. Şimdi risk faktörleri nedir? Mesela yaş ilerledikçe meme tümörünün kadınlarda görülme sıklığı artıyor. Yaklaşık bunların %70'i, 75'i 50 yaşın üstünde görülüyor. Ama bu demek değildir ki 25 yaşında da meme tümörüne rastlıyoruz. Yaklaşık %17 tanesi de, %17'si de 40 yaşın altında rastlıyoruz. O nedenle yaş arttıkça risk artıyor. Tümör, meme tümörü kadınlarda %99, erkeklerde de %1 oranında görülüyor. Yani erkekler de çok rahat değil tabii ki ama büyük çoğunluğu kadınlarda görülüyor.
Aa, erkekler de tehlike altında.
Ailede meme tümörü varsa kişinin annesinde, teyzesinde O kişide de ve kardeşlerinde de ya da alt grupta da meme tümörünün çıkma ihtimali çok yüksek. O nedenle biz ailevi genetik riskten bahsediyoruz. Eğer böyle bir durum varsa o kişilerin daha erken kontrole geçmelerini istiyoruz. Obezite bir diğer sorun. Obez kişilerde yağ dokusunun östrojen salgılanmasından dolayı kilo arttıkça o kadınlarda meme tümörüne yakalanma riski artıyor. Alkol kullanımı tetikliyor. Tütün ve tütün mamulü ürünlerin kullanılması çok fazla tetikliyor. Fiziksel aktivitenin az olması, aşırı egzersiz yapan, sağlıklı yürüyüş yapan insanlarda meme tümörünün daha az gördüğünü biz tespit ediyoruz. Yani yapılan çalışmalar spor yapan, egzersiz yapan kadınlarda meme tümörünün daha az görüldüğünü göstermiş. Yağlı yemeklerin yenilmesi, stres faktörü, sosyoekonomik seviye arttıkça meme tümörü daha fazla görülüyor. Bu gibi sebeplerden dolayı biz meme tümörünü daha fazla görmeye başladık. İşlenmiş gıdaların biliyorsunuz son yıllarda hep kısırlıkta bahsediyoruz. Evet. Hayatımıza girmesi maalesef sağlıksız bir yaşam ve beslenme yol açtı. Katkı maddeli gıdaların alınması, hormonlu gıdaların alınması maalesef ya da koruyucu maddeli gıdaların alınmasıyla beraber biz vücudumuza toksik maddeleri aldığımız zaman tüm sistemler, dengeler bozuluyor. Bağışıklık sistemi bozuluyor ve vücuttaki uyuyan kanser hücreleri bir araya gelerek uyanıyorlar ve bir dokuya giderek orada tümörü oluşturuyorlar.
Uyanıyor.
Bu meme olursa meme, karaciğer olursa da karaciğer tümörü adını alıyor. Ama kadınlarda tabii çok büyük bir risk var. Lütfen belli yaşlara gelene kadar dahi biz hani 40 yaşından sonra mamografiyi öneriyoruz ama belli yaşlara gelene kadar da kendi kendilerine meme kontrollerini yapmaları lazım.
Bu arada hocam meme kontrollerini yapacaklar, bu konuda bilgi vereceksiniz ya, başka belirtileri var mıdır? Yani hani nasıl anlaşılır? Evet. Bunun belirtileri nelerdir?
Şimdi ele gelen bir kitle. Siz baktınız, sürekli bakıyorsunuz. Memenizde olmayan bir kitle. Bu mercimek kadar olabilir, nohut kadar olabilir. Küçücük bir kademede siz yakalarsanız hemen doktora giderek ileri tetkikler yapılabilir. Meme başının içeriye doğru çekilmesi, bir kitle vardır, çeker doku ya da dışarıya doğru çıkması, memede kızarıklık, memede yaraların açılması, büyüme farklı, sağ ve sol memede farklı bir meme başından akıntı gelmesi, bu kanlı olabilir, cerahat olabilir, su tarzında olabilir.
Asimetri.
Akıntı da süt kanallarından kaynaklanan bir tümörün belirtisi olabilir. Portakal kabuğu görünümü deriz biz. Memenin yapısının değişmesi, şişlik olması, kızarıklık olması, sıcaklık olması. Bir diğer bulgu da koltuk altındaki bezelerin şişmesi. Yani siz tesadüfen koltuk altınızda bir beze ve şişlik bulursanız onun meme tümörünün oraya atlaması tarzında, metastası tarzında düşünmeniz lazım. O da bir uyarıcıdır. Hiç zaman kaybetmeden Ya ben de burada bir ufak bir kitle var ama ağrı yok. Hayır. Meme tümörü ağrı yapacak diye bir kural yok. Lütfen kendi memenizde bir küçük bir kitle farklılık hissettiğiniz zaman hemen acil olarak bir genel cerrahi doktoruna ya da bir iç hastalıkları uzmanına gitmenizde fayda var. Ne kadar erken yakalanırsa başarı oranı o kadar yüksek.
Şimdi hocam bu noktada siz dediğim gibi bir iç hastalıkları uzmanı ve fitoterapi uzmanı olarak şunu sormak istiyorum. Fitoterapinin meme kanserindeki rolü nedir? Hangi evrelerde faydalıdır? Nasıl bir süreç izlenmeli? Yani normal tedavisini sürdürenler de var, ilk defa teşhis konanlar da var. Belki de korunmak için ailesinde risk faktörü var, bundan korunmak için de var. Dolayısıyla buradaki süreçlerde fitoterapi değerlendirebilir misiniz?
Şimdi meme tümörünün evresi ne olursa olsun, biliyorsunuz 1'den 4'e kadar bir evreleme var tümörlerde ya da tümörün cinsi ne olursa olsun, yaş grubu ne olursa olsun tüm meme tümörü vakalarında fitoterapinin tabii ki gücü çok yüksek. Klasik alınan tedavinin yanında tamamlayıcı bir tedavi olarak da devreye giriyor. Yani biz primer takibi onkologlar tarafından yapılıyor. O kişi bir cerrahi operasyon geçirmiş olabilir, kemoterapi almış olabilir, radyoterapi almış olabilir. Onlarla beraber eş zamanlı olarak, yani kemoterapi artı fitoterapi ya da cerrahi tedavi artı fitoterapi veya radyoterapi artı fitoterapiyi paralel olarak uygulayabilirler. Yoksa biz şunu söylemiyoruz. Kullandığınız tüm tedavileri bırakın, takibinizi biz yapalım, sadece fitoterapiyi kullanalım. Hayır. Hastanın aldığı primer tedaviye kesinlikle müdahale etmiyoruz. Etik de değil. Aldığı ilaçların dozunu değiştirmek, arttırmak, azaltmak gibi bir düşüncemiz de yok. O tedaviyi alırken aldıkları kemoterapik ilaçların etkisini arttırmak, yan etkisini ortadan kaldırmak, tümör dokusunun sınırlandırılması, metastasın ortadan kaldırılması, varsa metastasların küçültülmesi anlamında birazdan bahsedeceğimiz doğadaki tıbbi bitkilerin son derece büyük rolü ve faydası var.
Hocam tabii izleyicilerimiz şimdi sizi görünce yine sorularını ard arda sıralıyorlar, yağdırmaya başladılar. Hemen okumak istiyorum. 4593 ile biten izleyicimiz, iyi günler, benim annem meme kanseri 3. evre, kemoterapi istemedi, ameliyat diyor doktorlar. Ne gibi önerileriniz olur? Annem 61 yaşında, annemi kaybetmek istemiyorum. Ay Allah korusun. Allah rızası için yardımcı olursanız sevinirim hocam. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ellerinizden öpüyorum demiş <laughs> izleyicimiz.
Sağ olsun. Şimdi öncelikle tabii geçmiş olsun. Umarım en kısa zamanda annesi sağlığına kavuşur.
Amin inşallah. İnşallah.
Tabii burada önerilen tedaviyi de uygulamak lazım. Yani işte bir evet, yani genel cerrah arkadaşımız orada bir kitle gördü.
Doktor kemoterapi dediyse kemoterapi yapılacak.
Kitlenin çıkartılması ya da o memenin total olarak çıkartılmasını öneriyorsa, ki son yıllarda bazen sağlam meme dokusunu da alıyorlar. Çift taraflı bir koruyucu tedavi de yapıyor.
Tamamen kurtulsun.
Tamamen alıyorlar risk olmasın diye. Çünkü orada kitle var ve kitle büyüyecek. Bu tedaviler uygulanabilir ama ben hiçbir şeyi yaptırmak istemiyorum diyor ise tabii ki zorla bir kişiye tedavi yaptıramazsınız. Biz o dönemde 3. evre Bir kere metastaz belki vardır yoktur, bilgi yok. Olabilir ya da başlayabilir, tarama yapılması lazım. Burada önemli olan, çünkü kanser hastalarında vücut bağışıklığını arttırmanız lazım. Bu bir bağışıklık hastalığıdır. Sizin bağışıklık sisteminiz düştüğü zaman vücuttaki uyuyan kanser hücreleri her zaman canlanabilir. Hepimizin vücudunda, ben de sizde, herkeste kanser hücreleri var ama baskı altında. Bağışıklık ortadan kalktığı zaman, direnciniz düştüğü zaman o dokularda canlanmalar başlıyor ve tümör dokusu meydana geliyor. Biz ne yapıyoruz? Burada mesela kurkumini kullanıyoruz. Zerdeçalın içinde var. Son derece güçlü bir maddedir. Bağışıklığı arttıracak. Siyah üzüm çekirdeğinde ve kabuğunda bulunan resveratrol adını verdiğimiz çok güçlü bir bağışıklık maddesidir. Antikanser ürünüdür. Bundan faydalanıyoruz. Karaciğer sisteminin güçlendirilmesi anlamında tıbbi mantarlarımız var bizim. Shiitake mantar, reishi mantar, maitake mantar. Bunlar hem genel vücut direncini arttırıyor hem de karaciğer fonksiyonlarının daha iyi hale gelmesini sağlıyor. Bunun dışında zeytin yaprağında bulunan oleuropein adı verilen çok güçlü bir madde var. Zeytinin zaten kendisi başlı başına bir ilaç gibi diyebiliriz. Yani zeytinyağı, evet, yani binlerce yıldır yaşıyor.
Ölümsüzlük bitkisi diyorlar ya. Uzun yaşıyor zeytin.
Zeytinin ayrı faydası var. Zeytinyağının ayrı faydası var. Bakın yaprağı bile işe yarıyor. Yani her türlü hastalığın tedavisinde, korunmasında biz o bitkiden de faydalanıyoruz. Burada siz bağışıklığı arttırdığınız zaman, direncinizi arttırdığınız zaman, tabii bunun yanında değişik vitaminleri kür halinde veriyoruz, amino asitleri veriyoruz.
Siz çünkü bütün yani hastalarınızı aslında devam eden tıbbi tedavinin yanında tamam fitoterapi, aynı zamanda da hayatlarını da beslenmelerinden hareketliliğe kadar düzenleyici bir sistem de sunuyorsunuz.
Evet, yani olabildiğince neleri yememeleri gerektiğini söylüyoruz.
Olabildiğince.
Yani bir yemek listesi göndermiyoruz ama diyoruz ki işte katkı maddeli marketlerde raf ömrü uzun gıdalardan uzak durun.
Şundan şundan uzak dur.
Asitli içeceklerden, esanslı içeceklerden uzak durun.
İşlenmiş gıdalar.
İşlenmiş etler, sucuk, sosis, salam gibi olabildiğince uzak durun. Beyaz buğday, un içinde gluten var, olabildiğince uzak durun diyoruz. Hormonlu olduğunu bildiğiniz, yüksek oranda ilaç kullanıldığı bildiğiniz her türlü gıdadan, hayvansal gıda olabilir, bitkisel gıda olabilir, olabildiğince uzak durun. Spor yapın, hareket yapın, düzgün bir uyku sistemi bağışıklığı her zaman arttırır. Bunları da biz öneri olarak kendilerine zaten söylüyoruz. Ve bu bizim hastalığın tedavisinde yardımcı oluyor bize.
Hocam yine ben sorularla devam etmek istiyorum izin verirseniz.
Buyurun.
Şimdi bunu okuyayım. İzleyicimizin adı Murat Altan. Hocam merhaba demiş. Anneme meme kanseri tanısı koydular. Bu durumda olup fitoterapiyle sonuç alan hastalarınız var mı? Çok doğru bir, haklı olarak soruyor tabii. Siz bunu konuşuyorsunuz ama tecrübeniz ne? Klinik tecrübeniz.
Şimdi tabii çok sayıda tecrübemiz var bizim bu konuda ve verdiğimiz olumlu yanıt aldığımız çok hastalarımız da var.
Evre ne kadar küçükse başarı oranı daha yüksek. Yani birinci evrede yakalanan bir meme tümörüne klasik tedavilerin yanında hemen fitoterapik yaklaşımlarla hastalığı küçük bir alanda baskılanması, metastaz yapmadan kontrol altına alınması, daha sonra zaten periyodik kontrollerde onkolojiyle beraber paralel gidiyoruz ve bağışıklığın devamı anlamında belki de hayatı boyunca bir takım destek ürünlerini kullanmasında her zaman için fayda var. Evresi dediğim gibi 2-3 de olabilir, metastaz yapmış da olabilir. Şimdi bizim için önemli olan hastanın yeme içme kabiliyetinin olması ve verdiğimiz destek kürlerini alabilecek halde olması. Yani o ürünleri ağızdan alabilecek yetisi olan, yutabilen her türlü hastamıza zaten biz tedavi kürü planlıyoruz.
Yutabilecek.
Önemli olan erken safhada bunun yapılması. Biraz zaman geçsin, hastalığı biraz akışına bırakayım dediğiniz anda tümör durmuyor. Sürekli büyüyor, kendini geliştiriyor, aldığı ilaçlara karşı direnç geliştiriyor ve uzak organlara yayılma, yani metastaz dediğimiz bir olgu var. O nedenle tanı konulur konulmaz hemen klasik tedaviyle birlikte bu fitoterapik tedaviyi de gündemlerine alsınlar. Bize ulaşabilirler, diğer arkadaşlarımıza ulaşabilirler ama mutlaka profesyonel anlamda sizin de söylediğiniz gibi destek almaları lazım.
Doktor olan. Tabii canım.
Şimdi biz bazı bitkilerden bahsettik. Bunları aktarlara gidip bulabilirsiniz. Ama bunları evde kaynatarak, ısıtarak, içine limon, bal, bir takım şeyler katarak tedavi yapamazsınız. Bunu yaptığınız zaman karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi çok ciddi sorunlarla uğraşırsınız.
Tabii bunların gramajları var, nasıl kullandıkları var.
Evet, ana hastalığınızı bırakıp bunlarla uğraşırsınız. O nedenle lütfen bu işi bilen insanlardan biraz önerilerle gitsinler.
Ve tıp doktorlarından tabii.
Evet, kesinlikle.
Bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Yine hocam sorularla devam etmek istiyorum. Zehra İnce ben. Sonuçlarımı aldım. Doktorum çok güzel şeyler söyledi. Metastazlarımın tamamı yok olmuş. Maşallah. Sizin hastanızmış hocam. Kanserli dokuda %90 ortadan kalkmış. Hocam çok teşekkür ediyorum. Tavsiyelerinizi aksatmadan sürdürüyorum. Buradan yazmak istedim. Ekrandaki tüm izleyicilerimize tavsiyem hiç aksatmasınlar, inançlarını kaybetmesinler. Allah herkese şifalar versin demiş. Zehra İnce'ye de buradan tekrar geçmiş olsun diyoruz. Bir soru daha okumak istiyorum hocam. Bu soru bu sefer. Peki diyor ki izleyicimiz, ben de birinci evre kanser var, yaşım 27 ve neticede nasıl bir yol izlemeliyim? Doktora gittim, ilaçlar verdi şimdilik, onlarla idare ediyorum. Bu evrede de başlayabilir miyim diye sormuş.
Şimdi kesinlikle başlayabilir. Bir kere bir önceki hastaya da cevap vereyim. Öncelikle geçmiş olsun.
Zehra Hanım.
Evet, iyi takip ettiğimiz ve çok güzel sonuç aldığımız bir hastaydı.
Biraz bahseder misiniz Zehra Hanım'dan soruya geçmeden önce hocam?
Evet. Şimdi 60 yaşlar civarındaydı. Tanı kondu. Bir cerrahi operasyon.
Kaçıncı evreydi? Hatırlıyor musun?
2 ya da 3 olacak.
2 ya da 3.
Evet, metastazlar olduğu için muhtemelen 3. evredir. Bir cerrahi operasyon geçirdi. Tek memesi mastektomi dediğimiz bir operasyonla alındı.
Cerrahi tedaviden sonra da kemoterapi uygulandı. Bize başvurdu. Biz tahlillerini tetkik.
Hangi aşamadaydı? Kemoterapiye başlamış mıydı size başvurdu?
Kemoterapiye planlanıyordu. İşte hatta onun da biz beraber mi alalım hocam, ayrı mı alalım, önce mi alalım diye konuşuyordu.
Ha, daha henüz başlamamış.
Biz de dedik ki bizim için fark etmiyor. Öncesinde olabilir, aldığınız anda olabilir. Çünkü biz söylediğimiz gibi kemoterapinin olumsuz etkilerini de verdiğimiz kürlerle ortadan kaldırıyoruz, azaltıyoruz.
Tabii yorgunluk, mide bulantısı vesaire tabii.
Evet, etkisini arttırıyoruz. Kemoterapinin etkisini arttırıyoruz. Sonuçta bir kimyasal ilaç alıyorsunuz siz ve toksik etkileri de var. Tümör hücresini öldürürken normal dokulara da zarar veriyor. İşte saç dökülmesi gibi halsizlik, bitkinlik, yorgunluk. Kürden çıkıyor hasta, perişan bir halde eve gidiyor, kendini toparlayamıyor. Bir süre sonra tekrar ikinci kür geliyor.
Ama bu tedaviyi de alması lazım tabii.
Tabii ki bu arada siz bağışıklığını güçlü tutacaksınız ki hastanın direnci artsın ve hastalıkla mücadele etsin. Biz ona bir kür planlaması yaptık. Kendi klasik tedavisinin yanında da son derece etkili doğadaki tıbbi bitkileri göreve gönderdik. Dedik ki bu hastanın bağışıklığını, direncini arttır. Meme tümörüyle mücadelede biz yardımcı askerleri de devreye soktuk ve son derece güzel sonuçlar elde edildi. Tabii şaşırtıcı sonuçlar gibi görülebilir ama biz kullandığımız bitkilerin etkilerini bildiğimiz için biz tabii bu sonuçların ne olduğunu değerlendiriyoruz. Çok güzel. Umarım böyle devam eder. Metastazlar nüksetmez. Her kanser hastalığında nüksetme riski vardır. Ben bunu tamamen atlattım, yendim diye düşünmemeleri lazım. Takiplerini yapsınlar, bırakmasınlar mutlaka. Biz de kendilerine zaten destek tedavisini her zaman yapacağız.
2804 ile biten Almanya'dan izleyicimiz yazmış. İyi günler hocam. Teyzemde ve büyük annemde meme kanseri vardı. Ben de henüz yok ama korkuyorum. Önleyici bir tedavi olarak da fitoterapiden yararlanılabilir mi diye sormuş.
Evet, kesinlikle yararlanabilir. Öncelikle tabii ki geçmiş olsun ailesinin büyüklerinde bu var ve kendisinde de bu riskin olduğunu düşünmek lazım. Ailesinde meme tümörü bulunan kadınlarda görülme sıklığı 2 kat fazla.
Aa.
Çok fazla. Eğer o kişilerde her iki memede tümör çıktıysa 9 kat daha fazla.
Aa.
O nedenle sizin annenizde, ablanızda, kız kardeşinizde, teyzenizde var ise mutlaka uyanık olup hayatınız boyunca kontrollerinizi, takiplerinizi 20 yaşınızda bile olsanız yılda bir kere ultrason yaptırmanız lazım. 40 yaşından sonra belki daha da aşağıda mamografi yapılması lazım. Onu başvurduğu doktor zaten takip planı yapıyor. Bunu mutlaka yapsın, bırakmasın. Çıkar ya da çıkmaz bilemiyoruz ama bakın 2 kat fazla dedim olmayanlara göre. Hep tedirgin yaşasın, çıkabilir diye düşünsün. Beslenmesini, yaşam tarzını düzenlesin ve bağışıklığının güçlendirilmesi anlamında da tabii ki fitoterapik destek kürlerinden her zaman fayda bulacaktır.
Hocam Şadiye Caner yazmış. Öncelikle size selamlar yolluyor. Diyor ki ben ikinci dereceden Meme kanseri atlattım.
Sağ olsun.
Şu anda durumum iyi. Tekrarlamaması için kullanabilir miyim diye sormuş.
Evet, kesinlikle kullanabilir. Kullanması da lazım. Çünkü kemoterapi tedavisi verildiği zaman araya bir istirahat dönemi veriyor onkolog arkadaşlarım. İşte kürü veriyorlar, diyorlar ki 2 ay sonra bir daha gelin. Arada hasta kendi akışına bırakılıyor. İşte beslenme düzeni, zararlı gıdalardan uzak durulması, tütün ürünlerinden uzak durulması, o kapalı paketli ürünlerden uzak durulması. Biz bunun yanında da bağışıklığın düşmemesi ve arttırılması anlamda hastanın bu hastalıkla mücadele edebilmesi için ayakta dinç olması lazım.
Kesinlikle.
Bu saydığımız bitkileri de devreye sokuyoruz ve hastanın bu hastalıkla yaşam süresini uzatmaya çalışıyoruz.
Hocam süremiz bitti ama bir cümle, biliyorsunuz sizin çok güzel bir mesajınız var. Ben onu çok seviyorum.
Evet, hastalıkların şifası doğada saklıdır diyoruz. Onları bulup kullanmamız lazım. Tüm izleyicilere saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Davetimi kırmayıp geldiğiniz için. Sağ olun.